<laughs>
Şükrücüğüm lütfen rahatına bak.
Olur mu canım?
Süt ister misin?
Biraz. Okudun mu yolsuzluk haberini?
Ya nasıl yapabiliyorlar böyle şeyleri?
Adamların gözü kara. Kanundan, adaletten korktukları yok ki.
Öyle. Sen de burada didin dur.
Nazan, nerede çocuklar?
Videodan film izliyorlar.
Sence bu masum bir ilişki mi şimdi?
Başka ne olabilir?
Hayır yani soruyorum, kızının huyunu bilirsin, çocuğa iyice tutulur filan.
Alemsin Şükrü. Daha ortada hiçbir şey yok. Olayı Romeo Juliet trajedisine çevirdin.
Sen de bakıyorum çok rahatsın.
Büyütme bu kadar Şükrü. Bana evhamlısın dersin ama sen benden daha betersin.
İyi canım, ilgilenmeyiz, sende ne kadar vurdum duymazsın Şükrü. İlgilenecek oluruz amma büyütüyorsun Şükrü. Tamam, bundan sonra karışmam.
Şükrü.
Efendim canım.
Hemen olmaz deme ama.
Ne var?
Abim yokken ben dükkanda durabilirim.
Olur mu canım? Aa.
Neden olmasın?
Kadına göre iş değil Nazan. Gecesi var, hafta sonu var. Hem tercüme bürosu ne olacak?
Sevmiyorum o işi.
Aa, sıkıldın sen. Tamam işte, söylemiştim ama. Geçinemezsin sen o insanlarla demiştim.
Evet demiştin.
Nasıl tanıyorum seni ama?
Geçimsizlikten değil ama Şükrü. Bilmiyorum, ısınamadım bir türlü. Tatsız. Oradan oraya kelime kelime çeviri. Kendinden bir şey katamıyorsun.
Çiçekçilikte ne katacaksın Nazan? Al parayı ver üstünü.
Ben o işte başarılı olabilirim.
Sana göre iş değil Nazancığım.
Niye öyle söylüyorsun?
Sabahtan akşama kadar bin çeşit insan gelir oraya. Biri güç beğenir. Biri ne alacağına karar veremez. Öteki bekletiyorsun diye bağırır. Sen yapamazsın Nazancığım.
Tabii canım. Sana göre ben hiçbir şey yapamam.
Öyle bir şey söylemedim ki Nazan.
Bal gibi de söyledin. Geçinemezsin. O sana göre iş değil. Sen benim çalışmamı istemiyorsun aslında.
Haksızlık ediyorsun Nazan. Ne zaman çalışmak istediğinde ben karşı koydum.
Karşı çıkmazsın ama hep böyle açık kapı bırakırsın. İyi düşündün mü? Canını sıkmasınlar. Bütün erkekler gibi.
Ha tamam, yine başladı kadın hakları söylemeye.
Yalan mı? Siz bizi hep böyle görmek istersiniz.
Nasıl?
Evinde otursun, çocuk baksın, mutfaktan çıkmasın. Evet. Aa, bir dakika çocuğum.
Kim?
Bilge.
Efendim?
Telefon.
Alo? Hı hı. Hı hı. Hı.